Merhaba, ben pilates eğitmeni Elçin Demirel. Bugün sıfır üç ay arası hamileler için sıfır üç aylık dönemde neler yapabiliriz, nasıl hareket ederiz? Yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Diğer videoları mutlaka öncelikle yapmanız gerekiyor, ilk videolarımızı. Daha sonrasında bu videolarla devam edebilirsiniz. Öncelikle ben karnıma küçük topu koyuyorum. Bugün biraz egzersizlerimizi ayakta yapacağız. Şöyle karnıma koydum. Tabii ki sıfır üç ayda bu kadar gergin olmuyor ama üç aydan sonra böyle hafif bir karında belirginleşme başlıyor. Evet, şimdi önce olduğumuz yerde şöyle biraz dizlerimizi hafif hafif kaldırıyoruz. Ee, ağırlık çok fazla aşağı tarafta olmadığı için bugün dizlerimizi daha rahat yukarı kaldırabileceğiz. Nefes alıp veriyorum. Hafifçe dizlerimi karnıma doğru çekerek ihtiyacımız olan bir sandalye, mutlaka yanınızda sandalye olsun. Çünkü sandalyeyle kalçamızı kuvvetlendireceğiz. Kalçamızın daha fazla genişlemesini engelleyeceğiz bu dersimizde. Düzenli yaptığınızda zaten farkı göreceksiniz. Özellikle ağrılarımızdan kurtulacağız. İkinci dönemin ağrıları, üçüncü dönemde, üçüncü trimesterde özellikle kalçamızda genişlemeden dolayı bir ağrı, e, yanmalar oluşacak. Bunları engellemek için ilk üç aylık dönemde bu egzersizleri mutlaka yapın. Son kez. Evet, burada şimdi sandalyeye doğru dönüyorum. Squat yapacağız. Bunu nasıl yapıyoruz? Sanki sandalyeye kalçamı koyuyor gibi hafifçe dokunabilirsiniz. Nefes al, ver. Al nefes, ver. Kalçanı dokun, bırak. Zorlanıyorsanız oturup bu şekilde kalkabilirsiniz de. Eğer üst bacak kasınızda zorlanma hissediyorsanız sandalyeye hafifçe dokundurun kalçanızı ve çekin. Mutlaka kalçayı kendinize doğru çekip sıkıştırmayı, karnımızı sıkıştıralım lütfen. Onu yapalım. Nefes al. Al nefes, ver. Al kalçayı dokun, çek. Dokun, çek. Son beş, dört, topu karnıma koyuyorum ki e, hareketin mesafesini e, hep beraber ayarlayalım diye. Hani ben fazla dizimi kaldırmayayım, karnıma dizim çarpmasın. O yüzden siz de bu açıyı görün istiyorum. O yüzden karnımda bir top var. Son kez.
Burada kal. Şimdi oturdum. Eller sandalyede. Bir dizimi çekiyorum, bırakıyorum. Sağ ve sol dik oturuyorum. Karnım içeride, karın kasım içeride. Göbek tabii ki içeri çekilmiyor. Ama bir sağ bir sol dizlerimi kendime doğru çekiyorum. Ayakta egzersizler neden önemli? Görüyorsunuz nefes nefeseyim. Nabzım yükseliyor. Nabız yükseldiği için de metabolizmamız daha hızlı çalışıyor. Ve mide bulantılarında özellikle yürüyüş yapmanız çok faydalı. Bu egzersizler sayesinde de kaslarımızı güçlendirerek o zorlu dönemi daha rahat atlatabiliriz. Evet, bir sağ bir sol diz. Son kez yavaşça bırak. Burada özellikle karın kasımızı kesinlikle zorlamıyoruz. Alt karın kasını özellikle. Yavaş yavaş hareketleri kontrollü bir şekilde yapıyoruz. Şimdi ayağa kalkıyorum. Tekrar squat pozisyondayım. Nefes al. Kalçayı dokun. Çek. Nefes al. Ver. Al nefes. Al nefes. Kalçamı geri itiyorum. Bakın dizlerim öne gitmiyor. Kalça geride. Çek. İt. Çek. Nefes. on. dokuz. Tabii özellikle ilk trimester'da çok rahat egzersizler yapabilirsiniz. Çok şiddetli bulantılarınız ve baş ağrılarınız yoksa çok rahat normal günlük hareketlerinize biraz daha tabii kontrollü bir şekilde devam edebilirsiniz. Son beş, dört, kalçamızı ve özellikle üst bacak kasını kuvvetlendirmek için bu egzersizler şart. Son kez yapıyorum ve bıraktım. Şimdi burada sandalyeye doğru dönüyorum. Evet, karnımdaki top bir çıkıntı gibi duruyor. Sizin şu anda belki sıfır üç ayda bu görüntü olmayacak ama üçüncü ayın sonlarına doğru bu görüntü olacağı için e, siz de bunu görün istiyorum. Eller yanlarda, sağ dizimi, ayak par- sağ dizimi kaldırıyorum, ayak parmak ucunu sandalyeye dokunuyorum, çekiyorum. Sağ bacak, nefes al, al nefes, ver. Al, dokun sandalyeye. Burada hep karın kası aktif. Her zaman karın içeri. Kasınızı kontrol edin. Çekin içeriye. Kaslar içeride ve düz bir şekilde içe doğru güçlensin. on, dokuz, sekiz, yedi, altı. Dimdik duruyorum, karşıya bakıyorum, boynumu düşürmüyorum, aşağıya doğru çenemi sarkıtmıyorum. Omuzlar rahat. Burada kal. Burada kal. Ayağın sandalyeye basılı. Hafifçe öne doğru esne. Geri gel.
Nefes al, ver. Al nefes, ileri doğru git, çek kendini. Al. Gün içerisinde bu hareketi yaptıktan sonra, bu egzersiz serisini yaptıktan sonra gün içerisinde kendinizi daha rahat hissedeceksiniz. Daha güçlü hissedeceksiniz. Daha yorgun ve bitkinlik kalkmış olacak ortadan. Ama mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Özellikle sabah saatlerinde yaparsanız kendinizi gün içerisinde daha iyi hissedersiniz. Son kez yavaşça bıraktım. Şöyle bacaklarımızı biraz, tabii sol bacakta biraz bütün ağırlığımızı oraya verdiğimiz için e, güçleniyor. Hafif bir ağrı olabilir. Şimdi sol bacaktayım. Yine eller yanlarda. Nefes al. Parmak ucu dokun. Gel. Nefes al. Ver. Al nefes. Ver. Al. Eğer dengede problem yaşıyorsanız duvara yakın olun. Mutlaka elinizi duvardan tutarak nefes al nefes altı beş dört üç iki burada kal. Şimdi öne doğru esne, gel. Bakın arkadaki bacağım düz, öndeki dizimi ileri doğru itiyorum. Kalçamı içeri çekerek. Kalçamı geri itmiyorum asla. Nefes al. Al nefes. Hamilelik süresince mutlaka hareket edin. Kesinlikle yatarak, doktorunuz tabii ki eğer yatarak dokuz ay boyunca hani bebekte riskli bir durum olmadığı sürece yatmanız gerekiyorsa tabii ki yatacaksınız ya da sürekli dinlenme günü, sürekli dinlenme yapabilirsiniz. Hani bu tamamen doktorunuzla alakalı. Doktorunuzun önerdiği ölçüde yapacaksınız egzersizleri. Ama herhangi bir sağlık probleminiz yoksa, bebeğiniz de gayet iyiyse mutlaka gün içerisinde yarım saat kırk beş dakika egzersiz yapmanız gerekiyor. Son üç, iki, son kez burada kal. Burada önemli olan bir nokta da topuğunuzu yerde basın lütfen. Topuğunuzu bu şekilde kaldırmayın ki arka bacak kasınız uzasın ve gerilsin. Hafifçe öne doğru esniyorum. Arka bacak esniyor. Dizimi ileri doğru itiyorum. Kalçam içeride. Nefes al ver. Sırtım gergin. Al nefes ver. Al ver.
Ve yavaşça bırak. Bu egzersizleri yapmamızdaki amaç kalça bölgemizi özellikle sandalyeyi çeviriyorum şimdi. Kalça bölgemizi güçlendirmek, daha kuvvetli hale getirmek. Burada sandalyeden tutuyorum. Dizimi yine karnıma doğru hafifçe çekiyorum. Geriye itiyorum. Çekiyorum, itiyorum. Nefes al. Al nefes. İleri doğru uzat. Çek, uzat. Elimle destekliyorum kendimi. Sandalyeden tutuyorum. Burada mutlaka bir şeyden destek alın lütfen. Al nefes. Al. Böyle tam kalça hizasında bir şey olması gerekiyor. Yani buradan kollarınızı uzattığınızda ne çok aşağıya doğru eğilin ne de çok fazla yukarıda kalın. Son kez yavaşça bırak. Şimdi sol bacak. Çek dizini karnına, nefes al. Sırt gergin. Çek. Sanki arkada bir şeyi tekmeliyor gibi ama yavaş ve kontrollü bir şekilde. Çok hızlı bu şekilde nefesle değil. Al nefes, uza. Burada kası hisset, sıkıştır. Nefes, al, ver. Al, ver. Nefes al. Son beş, dört, üç, iki, son kez ve bırak. Yine olduğumuz yerde şöyle hafif hafif yürüyüşler yapalım. Burada şimdi yine sandalyeden destek alarak sandalyeyi bu tarafıma alacağım çünkü yandan. Evet. Sol elimle sandalyeyi tutuyorum. Mesafeye dikkat edin. Bu şekilde değil. Yani bir oyuk olmayacak. Tam düz bir şekilde. Ne çok yakınım buradan. Hareketi kısıtlarım o zaman. Tam ortada olacak şekilde. Nefes al. Aç yana doğru. Burada yine desteğimiz sandalye. Nefes al, ver. Eliniz bacağınızda olsun. Al, ver. Bacağınızı hafif hafif okşayın. Severek ileri doğru. İt, çek. İt, çek. Böylelikle ileriki hamilelik döneminizde kalçanızın da genişlemesini engellemiş olacağız. Sadece karnımız, bebeğimiz büyüyecek sağlıklı bir şekilde. on, dokuz, sekiz, yedi, altı. Bir de dikkat etmeniz gereken aynı bacağı üst üste yapmamaya dikkat edin. Bir sağ bir sol, bir sağ bir sol şekilde yaparsanız diğer bacağınıza, diğer vücudunuzun ağırlığı binmez ve diğer bacak daha fazla e, canınız yanmaz yani öyle söyleyeyim. Bir sağ bir sol yaparsak daha dikkatli bir şekilde son kez ve yavaşça bırak. Şimdi burada yürüyüş.
Şimdi sol bacak. Sandalyeyi bir sağıma bir soluma alacağım. Daha rahat görün diye. Bu sefer sağ elimle sandalyeyi tutuyorum. Evet. Elim yanda. Nefes al, aç. Al nefes, ver. Burada normalde de tabii dengede duruyor olabilirsiniz ama ani tansiyon düşüklüklerinde veya ani e, baş dönmelerinde sandalye bizim destekçimiz. O yüzden kendimizi güvende tutmamız çok önemli. Normalde boşlukta da hiçbir şeye dokunmadan yapabilirsiniz. Ama bebeğimizin ve kendi güvenliğimiz için mutlaka yanımızda sandalye. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son kez ve yavaşça yine böyle parmak ucunda yürüyoruz. Ve sandalyeyi çevirdim diğer tarafa. Şimdi öne doğru. Yine sol elimle sandalyeyi tutuyorum. Mesafemi koruyorum. Evet. Nefes al, öne, geriye. Burada kalçamı sıkıyorum ki kalça kesinlikle yana doğru açılma yapmasın. Kalçayı sıkıyorum. Bacak gergin. Öne doğru. Ayağınız flex olabilir. Parmak ucu size bakıyor. Arka bacağı germemizi istiyorum çünkü. Gayet güzel. Hiç kendimizi zorlamadan ama çok etkili bir şekilde çalışıyoruz. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son kez ve bırak. Şimdi diğer tarafa alıyorum. Sol bacak için. Dik durdum. Mesafemi ayarladım. Nefes, uzat, geriye, öne. Karın içeride. Yani karın dediğim zaman göbeğinizi düşünmeyin. Hep tekrar ediyorum bunu yanlış anlaşılma olmasın diye. Karın kasını içeri çekiyoruz ki kaslarımız yanlara doğru uzasın, öne doğru değil. Son beş, dört, üç, iki, son kez ve bırak. Şimdi oturuyoruz biraz. Tabii hep ayakta mı diyeceksiniz? Yok, biraz da oturarak yapıyoruz egzersizleri.
Evet, şimdi oturdum. Tam karşımdasınız. Size doğru. Burada ellerimi iki yandan tutuyorum. Bu şekilde sırtımı, evet, şimdi şöyle söyleyeyim. Sanki sandalyeyle, sandalyeyle kendimi kaldırmak istiyormuşum gibi ağırlığı kendime doğru çekiyorum ve yavaşça bırakıyorum. Ellerime dikkat edin lütfen. Çekiyorum. Yani daha doğrusu sıkıştırıyorum kendimi. Yavaşça bırakıyorum. Burada dikkat etmeniz gereken omuzlarınız. Omuzlarıma dikkat edin. Hiçbir şey bu şekilde yukarı kalkmıyor. Sıkıştırıyorum. İyice çekiyorum. Kollarım güçleniyor. Yavaşça bırakıyorum ellerimi. Şimdi sandalyenin altından tutarak sanki kaldıracakmışım gibi yavaşça bırakıyorum. Kaldır. Yavaşça bırak. Kaldır. Yavaşça bırak. Kaldır. Yavaşça bırak. Son kez yavaşça bırak. Şimdi dik oturuyorum. Bacaklarım düz, birbirine yapışık. Kollar öne, nefes al. Aç kolları. Nefes al, ver. Al, ver. Bu hareketleri aslında altı aya kadar yapabiliriz. Ee, karnımız, e, hani bebeğimiz bizi engellemediği sürece çok ayakta durmamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü varisleriniz artar. O yüzden sıfır üç ay arası olarak bu hareketleri kısıtladım. sıfır üç ayda daha rahat bu egzersizleri yapabilirsiniz. Çünkü güne iyi başlamanız gerekiyor. İlk üç aylık dönem gerçekten çok zor. İki hamilelik geçirdiğim için söylüyorum. E, mide bulantıları, baş ağrıları. Ama ayakta egzersizlerle kendinizi daha iyi, daha rahat ve gün içerisinde daha e, baş ağrısız ve halsizlik özellikle. Bu hareketleri yaptığınızda halsizliğiniz de e, minimuma düşecek. Öyle söyleyeyim. Gerçekten çok faydalı. Son kez ve bırak. Şimdi ellerim dizde. Bunu yandan göstereceğim. Yine Kegel egzersizini yapıyoruz. Bu olmazsa olmazımız, her dönem yapmamız gerekiyor. Ayaklarım yere basıyor. Biraz sandalyenin uç kısmına geldim. Burada sırtımı geriye doğru itiyorum. Kamburumu çıkarıyorum. Nefes al. Nefesi verirken dimdik karşıya. Sırtımdan sanki birisi eliyle bastırıyormuş gibi bu şekilde sırtımı içeri, göğüs tam karşıya. Tekrar nefes al. Nefesi verirken iyice kapan. Tekrar nefes al. Ver tam karşıya. Nefes al.
Tekrar nefes al. Ver. Tam karşı. Sırtını çek içeriye. Kalçayı yuvarlıyorum bu arada sandalyede. Tekrar karşıya. Kalçamı geri iterek sırtım düz. Karın içeride. Yine gömülüyorum. Hafifçe göbeğime doğru bakıyorum. Çenemi çok bastırmıyorum. Son kez nefes al. Tam karşıya. Burada şimdi kollarımı kaldırdım. Nefes aldım. Bu sefer kollarımla. İyice omurlarımı geri itiyorum. Yuvarlıyorum kendimi. Tekrar nefes al. Kollarımı geriye doğru, başım geriye. Boynumu çok zorlamadan omuzlarım rahat. Son kez nefes aldım. Nefesi verirken iyice sırtımı geriyorum. Karnımı çekiyorum. Hafifçe yukarı doğru bakıyorum. Boynumu asla zorlamıyorum. Ve yavaşça geliyorum. Gayet güzel. Evet, şimdi bu dönemki sıfır üç aylık birinci trimester dönemindeki egzersizlerimizin sonuna geldik. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Güzel bir gebelik diliyorum size. Hanımlar, hoşça kalın.